Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ee, sizlere bir şey sormak istiyorum. Neden dengede kalmalıyız sizce? Dengede kalmamız için neler yapmamız gerekiyor? Ee, meditasyon yapıyoruz, olumlamalar yapıyoruz. Bunların hiçbiri işe yaramıyor diyorsunuz, değil mi? Aslında denge demek hayatındaki düzeni kurmak demek. Öfkelenmeden sakince yol almak demek. Evet, denge kartında bazen tereddütler, endişeler barındırır içerisinde. Ama sonuç olarak yine de güzel şeylerin olacağını da gösterir. Çünkü e, kupa, kupaların anlamı çok özel ve çok güzeldir. Bir yerde dengede kalmak maddi, ruhen ve geleceğinizden ilgili güzel sonuçlar almanıza sebep olabilir. Bugün bu yayını neden açtığıma gelirsek, zaten bir koç tutulması var gökyüzünde. Gökyüzü hareketleri her an değişebiliyor. Ve bu değişimlerden dolayı insanların ruh hali, hayata bakış açıları, e, kim nerede, neden, ne için soruları ve iç dünyamıza çekilmemiz gereken zamanlar içerisindeyiz. Bununla ilgili dualar, meditasyonlar, hayata bakış açınızı değiştirmeniz gerekebilir. Ve bundan sonraki yayınlarımda daha çok fazlasıyla sizlere bilgi vereceğim. Şimdilik e, benden bu kadar. Daha sonra tekrar daha derin derin, mesela gökyüzü nasıl hareket ediyor? Bu aralar bizler neler yaşıyoruz? Sevgililerimizi kaybediyoruz, eşlerimizi, arkadaşlıklarımızı, dostluklarımızı tüketiyoruz. Neden? Dengede kalamadığımız için. Sakin ve sessiz olduğumuz sürece her şey yoluna girecektir. Ve ben buna çok inanıyorum. Ve bundan sonra hep böyle kısa kısa videolar çekip sizinle paylaşmak istiyorum tüm bilgilerimi. Para para diyoruz. Mesela para enerjimiz belki kısıtlı. Ama para enerjimizi aktive edebiliriz. Düşünce yapımızla, düşüncelerimizi değiştirerek, hayata bakış açımızı değiştirerek bunları da gerçekleştirebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Evet, kısa bir video ve ben çok heyecanlıyım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Takibi alırsanız, beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.